Öncelikle herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlere güzeller güzeli, başarılı oyuncumuz Elçin Sanqu ve yakışıklı karizmatik oyuncumuz Barış Arduç'tan muhteşem görüntüler sunacağım. Birbirinden aşık, birbirinden vazgeçmeyen ikilinin romantik görüntülü fotolarını, aşk dolu paylaşımlarını kanalımda sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımı izlerken kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.